Zeus adı verilen operasyonla Yunan polisi Atina ve çevresinde yasadışı göçmenleri hedef alıyor. Yunan polisinden bir sözcü B B C'ye şu ana kadar dört bin dokuz yüz göçmenin yakalandığını ve bunlardan bin yüz otuzunun gözaltına alındığını doğruluyor. Operasyon devam ederken daha fazla yasadışı göçmenin gözaltına alınması bekleniyor. Polis sözcüsü kenti yasadışı göçmenlerden temizlemekten bahsederken gerekli belgeleri olmayanların Yunan yasaları gereği ülkelerine geri gönderileceklerini de söylüyor. Yasadışı göçmen meseleleri bir süredir Yunanistan'da gündemin öne çıkan konularından. Genelde neonazi olarak adlandırılan aşırı sağcı Altın Şafak Partisi bir süredir göçmenlere karşı yürüttüğü kampanyalar sayesinde ilk defa meclise girmeyi başardı. Polisin yasadışı göçmen avı Suriye'de yaşanan kriz nedeniyle illegal göç dalgasının artması endişeleriyle de çakışıyor. Yunan yetkililer Türkiye-Yunanistan sınırı boyunca olası bir mülteci akınına karşı güvenlik önlemlerini arttırdı. Avrupa'ya gitmeye çalışan yasadışı göçmenlerin yüzde sekseninin yolculuklarını tarihinin en kötü krizini yaşayan Yunanistan üzerinden gerçekleştirdiği biliniyor.